Herkese selamlar. Bu bölümde Jax-ws SOAP web servislerinin nasıl yazıldığına, aradaki bazı detaylarına, neler kullandığımıza, ne yaptığımıza bunları değineceğiz. Ve güzel bir SOAP'la alakalı tüm bilgilerimizi tekrarlayıp SOAP konusunu bitirip hemen ardından REST'e geçiyor olacağız. Ve farklarını da REST'te anlattığımız bölümde göreceğiz. Jax-WS'ten önce yani SOAP ne dersek web servisle alakalı geliştirmek için kullanılan xml tabanlı standart bir protokol, programlama ve platform bağımsız demiştik. SOAP mesajlar işte karmaşık bir yapıya sahip. Jax-ws dediğimiz şey de Java ile bizim SOAP'ları yazmamızı sağlıyor ve bu API bize o SOAP'ın karmaşıklığından kurtararak hızlı bir şekilde SOAP web servisleri yayına almamızı sağlıyor. Birazdan da ne olduğunu göreceğiz. WSDL'da bizim SOAP web servisleri kullanabilmemiz için kullandığımız doküman, şablon gibi şey olarak algılayabilirsiniz. Yapı bir client ve servis var. SOAP mesajlarla haberleşiyor ve serviste ikisi arasında haberleşmede SOAP mesajlar kullanılarak yanıt alınıyor, gidiyor, geliyor. Bunları göreceğiz. Göreceğimiz anotasyonlar yani web service, binding, one way, web method, web param, bunların ne olduğunu şey yapacağız ve kod generate etmek için de bunu kullanıyoruz. Bu slide'ı daha sonra kullanıp kendiniz de örnek yapmak isterseniz, ne olduğunu görmek isterseniz bunun için bunları ekledim. WSDL elementlerin detaylarına gireceğiz. İsterseniz önce bir şuradaki örnekleri yapalım. Sonra WSDL'da ne bitiyor, ne geliyor onları da gösterelim ve oradan ilerleyelim. SOAPUI'yi açtık. Bir tane Maven projesi oluşturdum. Jax-ws işte dependency falan yazarsanız, Maven dependency, Maven vesaire yazarsanız direkt şeyler gelecektir. Ne olduğuyla alakalı kütüphane gelecektir. Onu Maven'a ekleyip build ettiğiniz zaman olacak. Normal bizim şey çalıştıracağımız, web servis çalıştıracağımız bir kısım ve bir tane de metot şeyler olacak. Ne yapacağız biz burada? Web servis. Şimdi öncelikle web serviste bir parametreyi bıraktım. Web metot yazdım. Ondan sonra public integer sum diye metodumuz olsun. Web param string almış olalım. İki tane. Tamam. Buna da web param diyelim. Num2 da string olacak. Ne yapacak?
Yani ekranda şey yazsın. Yazmaya da gerek yok hatta. Return diyelim. Integer nokta parse int num 1 artı integer nokta parse int num 2. Böyle basit bir tane şey yaptım. Neden string vesaire bıraktığımıza da gelirsek SOAP fault'u da burada görmek istiyorum. Yani çok hızlı ve basit bir şekilde web servisimiz daha 3 dakikanın içerisindeyken bitti. Endpoint.publish diyerek bizim web servisimizi yayınlıyoruz. Web servisimizi nereden yayınlayacağız? HTTP localhost 8080 sum diye bir yerden yayınlayalım. Neyi yayınlayacağız? Toplamayla alakalı işlem. Şimdi onu çalıştırıyorum. Ne hatası geldi? Şey kullanılıyor diyor. O zaman şöyle yapalım. 80 81 port kullanıldığıyla alakalı. Tamam. Şimdi bizim web servisimiz çalıştı. SOAP kısmına tıklayıp SOAP UI'da WSDL'ı yapıştırıp proje adını belirledikten sonra bakın bizim metodumuz geldi. Yani tamamen proje UMI diye bir prefix belirlemiş. Bizim paketimizi alıyor diyebiliyorum. Bakarım ben şimdi yine. Com.ümitköse paketi alıyor. Ve ona göre de ilerlemesini yapıyor. Target namespace SOAP envelope'da SOAP 1.1'i olduğunu gösteriyor. Şimdi şunu bir tam ekran yapalım. Peki gerçekten istediğimiz gibi çalışıyor mu? HTTP opera, tamam. İstediğimiz gibi çalışıyor. Birazdan detaylara tabi ineceğiz. String bir değer verdim. Bana cast şey exception'ı verecek. For input string. Onunla alakalı bir şey yapmayacağız. SOAP fault da geliyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Aslında SOAP web servis bitti. Şimdi detaylar. Web servis, şunu ben bir tane daha kopyalayacağım. Geldim. Şimdi web servis ne alıyor? Name, target namespace, target namespace'e verdim. Ne dedim? ümitköse.com diye bir toplamayla alakalı şey yapmış olsun. Ondan sonra service name böyle bir isim vermiş olalım. Port name vesaire var. WSDL location falan. Onları geçtim.
Burada metotlarda kullandığımız şeyler var. Binding'ler var. SOAP binding. Normalde document olarak şey yapar. Stili stil.document stil.rpc. RPC'de şöyle bir fark var. Bunu ben daha önce şurada bir tane web servis yazmıştım. Onu RPC yapacağım. Bunu document olarak bırakacağım. Şey olarak da zaten document olarak kaldığı için yazmamıza da gerek yok. Başka ne yazabiliriz? Buraya OneWay yazarsak istek gider fakat cevabı görmez. Web param num1 num2 yazdık ya. Buna num2 diyelim. Tabii name istiyor bizden. Num1 diyelim. Diyelim. Böyle bir şey olsun. Web metot ise ne alıyor? Exclude action operation name. Operation name metot şey olacak. Toplama diyelim. Action buna SOAP action şey yapabilirsiniz, verebilirsiniz. Ne diyelim? Şey olsun action'ı da. Exclude ise bu metot şey bu servis gözüksün mü gözükmesin mi bu metot? Şimdi öyle yapacağım. Bunu aşağıdakine gözükmesini istemiyorum. Bu zaten default olarak false'tur. Ondan sonra başka da ne yapabiliriz? Bir de şunu yapabiliriz. O da hatta şuradan bir hemen bakayım. Ha, binding type. SOAP 1 2 1 1 demiştik. Bunu da yani SOAP ne alıyor bu? Value alıyor. Binding veriyor. Direkt diğerine bakacağım. Hiç şey yapmayacağım. Şu şekil binding tipi alıp şey yapabilirsiniz. 1-2 olarak belirtmek istiyorsanız 1-2'yi kullanabilirsiniz. Ben bunu da 1-1'i kullanacağım. O yüzden yazmaya da gerek kalmıyor. Importlarımı da sildim. Bir daha çalıştırdım. Birazdan ufak birkaç detaylara gireceğiz.
Şimdi çalıştı. Burada SOAP UI'da ilgili metot ismine sağ tıklayıp Update Definition derseniz, yani F5'e basarsanız şey yapar. Servis şeyini yeniler. Bakın oradaki metot ismi gitti. Şey olarak toplam geldi. Bizim metot isimlerimiz geldi. Metot prefiximiz geldi. Daha çok target namespace'i şey olarak kullanırlar. Ya, servisin yaptığı iş domain. Yani bu sürekli değişirse siz bir client oluşturduğunuz zaman client de değişeceği için yani bir anlamı olmayacaktır o client yazmanın. Bazen öyle servisler falan da görülür. SOAP servisi yazdık. İki tane metot yazmıştık. Gelmedi. Peki bizim niye cevap gelmiyor? Cevap gelmemesinin durumu da o one way etiketinden. Onu da şuradan true olduğunu görebilirsiniz. Bu da SOAP action'ımız da var. Document literal olarak da kullanıyor. Ve SOAP 1.1 kullanıyor. Şimdi ben diğer servisi de çalıştıracağım buradaki. SOAP 1.2 var. Aynı toplama işlemi yapıyor. Topla diye bir şeyimiz var. Exclude biri true, biri false. SOAP şeylerimiz var. Parametrelerimizi belirttik. Fakat bunda şöyle bir şey yaptık. RPC bıraktık ve SOAP 1.2 bıraktık. Bir de bunu çalıştıralım. Şey verecek mi? Vermedi. Güzel. Hadi bu çalışıyordu büyük. Bunlar bir. Tamam. İki tane ayrı servisimiz var. Biri RPC. Şuradan görebilirsiniz. Ve One Way. Diğeri ise normal bizim normal One Way olarak bıraktım. Ama One Way olarak bıraktık. Önemli değil. Şimdi aradaki fark. SOAP 1.2 daha hızlı, daha güncel, daha kullanılan bir teknoloji olarak geçiyor. Namespace farkı var. Birinde 2305, diğerinde herhangi bir şey yok. WSDL şeylerinden bahsetmiştik. RPC'de tipin içerisine yazmazsınız. Burada tip olarak ilgili metot mesajlar içerisinde belirlenir ve ona göre işlem yaparsınız. Şeyde ise document'te ise Bunu direkt tipin içerisine yazar. Birazcık daha büyüteceğim görün diye. Bu kadar UI bu kadar şey değildi ya. Son zamanlarda bir şey olmaya başladı da. Arkada bir sürü şey açık. Şimdi bizim şeyde ise tiplerimizi tanımlayabiliyoruz document'te. Tipler olarak da complex type olarak bir tanımlama yapıp ona göre işlem yapıyor. Fakat bu RPC'de yok. Benim bununla alakalı göstereceklerim bu kadar. Yani normalde çalışan bir SOAP servisimiz var. Şimdi ikisini de kapattık. Buraya geldik. One Way'i kapattık. Tekrar bunu çalıştırdık. Şimdi güzel. Şeyimiz çalışıyor. Şimdi bir de Java Client oluşturmaya çalışalım. Wsimport Java Client için Java kodları oluşturacağız bu servisten. Keep verbose s src main java p paket com.ümitkose.v client diyelim. Ve servisimizde http localhost 8081 slash soru işareti wisdom. Ne hata verdi? Connection refused. Çalıştırdık. Niye hata verdi? Şeyi sileceğim. Şunu bir deneyeyim. Yanlış yazdım. Matches found. Bir saniye. O zaman şöyle bir şeye bakalım. Tamam, biz adresi. Connection evet, 8081 8081. He, tamam. Bundan kaynaklı çalışıyor. Son olarak Tamam, geldi. Şey yapma. O da demin çalıştırmayla alakalı bir hata varmış. Şu an onu hızlıca çözdük. Şeyi de oluşturduk. Ha, buraya da şeyi attı. Tamam. VS Client olarak da buraya tüm her şeyi attı. Onu da kontrol ettim. Şimdi biz bir client yazacağız, değil mi? Ne diyelim? Toplamayla alakalı client olduğunu belirtelim. Client'ta şöyle bir şey yapacaksınız. İlgili servisi yani nesne oluşturacak. Servis nokta portu interface olarak vereceksiniz. Yani bunda bir interface var. Bir normal şey var. Nesne oluşturmayla alakalı işlemler. Bunu yaptıktan sonra da artık servise ulaşabiliyorsunuz. 1, 2. Ha, tabii biz ne istiyorduk? String istiyorduk. Onu local variable yapıp toplama dersek biz artık web servisi de tüketebiliyoruz. 3. Şeydeki hata için kusura bakmayın. Wsimport ile alakalı. Şu ana kadar her şeyi yaptık. Wsimport'ta -s paket şey belirliyor. Yol belirliyor path'ini. -p paketi belirliyor. -keep Java kodlarını oluşturuyor. Verbose'da compiler mesajını gösteriyor. WSDL'da ise dediğimiz gibi belli şeylerimiz var. WSDL'ı nereden görebilirsiniz? Show Interface Viewer diyerek burada WSDL'ın içerisine bakabilirsiniz. Bu RPC ile olan tipler bizim değişkenlerimizin olduğu, definition root elementlerin olduğu, işte kompleks tipleri şey olarak falan da verebilirsiniz. Import şema içerisinde de verebilirsiniz. Mesajlar web serviste olan metotları ifade ediyor. RPC'de tipleri belirttiğinizi görmüşsünüzdür zaten mesajların içinde. Portlar direkt bizim elementlerimizdeki input output elementleri yer alıyor. Binding de bizim web servisle alakalı bilgilerimizi, style transport gibi bilgileri şey yapıyor. Style'de RPC ve document, diğerlerinde ise daha çok HTTP'yi kullanıyoruz. Servis de bizim endpoint adresimizi sağlıyor. WSDL ile alakalı tüm her şey bu kadar. Buraya ben bir şey de ekledim. Görmek isterseniz diye zaten göstermiştik.
Bizim RPC literal ile document literal arasındaki farklar. Detaylı bilgi ulaşmak isterseniz de bunları inceleyebilirsiniz. Burada da birden fazla yine açıklamaları var ne olduğuyla alakalı. Onlara da değindik. Basit son olarak bizim diyebileceğimiz REST'e geçmeden, eğer siz WSDL'dan Java kodu oluşturuyorsanız Top-Down Development yapıyorsunuz. Bir Java uygulaması yazıp WSDL oluşturuyorsanız da Bottom-Up uygulama yapıyorsunuz. O elinizde bir WSDL vermiştir kurum. Hadi sen bunun Java şeyini yaz falan derse Top-Down gibi bir isimlendirmesi var. Bilginiz olsun diye ben bunu da ekledim. SOAP'la ilgili bence yani detaylı olarak çoğu şeyini gördük. Ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, ne yaptığımızı anlattık. Yani detaylarına da hatta girebildiğimiz kadar girdik. Ve bundan sonra ise REST'i göreceğiz. REST ile alakalı ne olduğuyla ilgili her şeyi anlatıyor olacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı yayın oluyordur. REST'te hem SOAP'ı karşılaştıracağız, hem örnek bir REST servisi yazacağız. Neler olduğunu da epey bir inceleyeceğiz. HTTP'nin de detaylarına gireceğiz. Umarım faydalı bir yayın olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmadıysanız da lütfen kanala abone olursanız çok sevinirim diyerek kapatıyorum.